Yeah. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi. Hiper zeka hiper ile.
Fiilimsiler fiil anlamı taşıdıkları halde fiiller gibi çekimlenemez. Cümlede isim, sıfat, zarf görevinde bulunur ve isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil olmak üzere üç türe ayrılır. Bu parçadaki altı çizili fiilimsilerin Türkçe özdeşi aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir arada kullanılmıştır? İlk fiilimsimiz doğrulup, doğrulmak, up ip eki almış, zarf fiil. İkinci fiilimsi anlamak, mak eki isim fiil, zarf fiil ve isim fiil arayacağız. A şıkkında kesilerek, erek, arak zarf fiil, akmaması, mema isim fiildir. Cevabımız A şıkkı. Bazı sözcükler sıfat fiil eki aldığı halde kalıplaşarak bir varlığın, kavramın kalıcı ismi olur. Bunlar fiilimsi olarak kabul edilmez. Örneğin giyecek bir ayakkabı bulamadım cümlesindeki giyecek sözcüğü fiilimsidir. Çocuğun sırtında doğru dürüst bir giyecek yoktu cümlesinde giyecek sözcüğü kalıcı isimdir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde böyle bir kullanım vardır? Kalıcı isim arıyoruz sıfat fiil eki aldığı halde. C seçeneğinde saatlerce dolmuşun gelmesini bekledik cümlesinde dolmuş sözcüğünde muş sıfat fiil eki görüyoruz fakat dolmuş bir araç ismi olmuş, vasıta ismi olduğu için kalıcı isim olmuştur. Cevabımız C şıkkı. Fiilimsiler cümle içinde isim, sıfat ve zarf gibi farklı görevlerde kullanılabilir. Örneğin okumayı henüz öğrenmedi cümlesinde okumayı sözcüğü isim, akşamleyin okunacak bir kitap bulamadım cümlesinde okunacak sözcüğü sıfat, kitap okumadan kelime hazinesi gelişmez cümlesinde ise okumadan sözcüğü zarf görevinde kullanılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde fiilimsi diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? A şıkkında umulmadık yanlışlar çok büyük sıkıntılara neden olabilir. Fiilimsi umulmadık. Nasıl yanlış, umulmadık yanlış, tık tık sıfat fiil eki. Burada fiilimsinin sıfat görevinde olduğunu söyleyebiliriz. O bir sıfat fiildir. B'ye bakalım, içine ata ata dert sahibi oldu zavallı kadıncağız. Ata ata ikileme şeklinde. Nasıl dert sahibi oldu? Ata ata fiili durum bakımından niteliyor, belirtiyor. Zarf fiil yani zarf görevindedir. C. İşinde ancak kafa yorarak başarılı olabilirsin. Yorarak, arak, erek. Nasıl? Kafa yorarak fiili durum bakımından belirtiyor. Zarf fiil yani zarf görevinde. D'ye baktığımızda aklına gelir gelmez hemen beni bulmalısın. Gelir gelmez, irmez. Ne zaman beni bulmalısın? Gelir gelmez. Fiili zaman bakımından belirtiyor. Yine zarf fiil, zarf görevinde kullanılmış, cevabımız A şıkkı.
Fiil kök ve gövdelerine ma, me, ış, iş, mak, mek ekleri getirilerek cümle içinde isim olarak kullanılan fiilimsiler isim fiiller denir. İsim fiiller kalıplaşarak cümle içinde bir ismin adı olursa bunlara kalıcı isim denir. Örneğin marketten 2 tane dondurma aldık cümlesinde dondurma sözcüğü kalıcı isimken buzdolabının dondurma kapasitesi azalmış cümlesinde ise dondurma sözcüğü hareket ve eylem anlamını koruduğu için isim fiildir. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde isim fiil kullanılmamıştır? A şıkkında aracın yokuş çıkış performansı çok beğenildi. Çıkış, ış, iş isim fiildir. B'de makaraya ip sarmaya başladı, sarmaya başladı, sarma, mema isim fiildir. Ve C'de güvercin uçurmayı çok seviyordu. Uçurma, mema isim fiildir. D'ye baktığımızda açık görüşte onu mutlaka göreceğim. Açık görüşteki ış iş eki fiilimsi yapmamıştır sözcüğü. Açık görüş kalıcı isim olduğu için burada bir fiilimsi söz konusu değil. Cevabımız D şıkkı. İsim fiil eklerinden olan mame bazen olumsuzluk olan mame ekiyle karıştırılabilir. Bu durumda ek çekimli fiillere gelerek anlamı olumsuz yapıyorsa olumsuzluk eki, fiil kökenli kelimelere gelerek olumsuzluk anlamı katmadan isim yapıyorsa isim fiil olarak kabul edilir. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde isim fiile yer verilmemiştir? B'den başlayalım. Dünyanın ekseni etrafında dönme hızı ekvatorda daha yavaştır. Dönme hızı M isim fiil. C bir kerecik el öpme ile dudak aşınmaz. El öpme M isim fiil. D'ye bakalım. Hediyeyi görünce sevinmesi beni çok mutlu etti. Sevinme M isim fiildir. A'ya baktığımızda bir daha yalanlar uydurma. Çünkü sana yakışmıyor. Ma'yı görüyoruz fakat bu uydurma M, olumsuzluk eki çekimli fiile gelerek fiili olumsuz yapmış. İsim fiil değil. Cevabımız A şıkkı. Fiil kökünden türediği ve olumsuzu fiiller gibi mame eki yapabildiği halde kip eki almayan sözcüklere fiilimsi denir. Bu metinde numaralandırılmış cümlelerden hangisinde fiilimsiye örnek yoktur? 2 numaradan başlayalım. Hepimiz milyonlarca yıldır dönüp duran dünyamıza kısa bir süre için misafirliğe geldik. Dönüp, ıp, ip, zarf fiil, duran, an, en, sıfat fiildir. Bu da fiilimsi var. 3'e bakalım. Bu kısacık zamanı duygusal ya da fiziksel hastalıklarla geçirmeyi kim ister? Geçirme, mema, isim fiil. Yine burada da fiilimsi örneği var. Ve 4. Hele ki hastalıkların nedenlerini her şey için geç olmadan görebiliyorken olmadan, meden, madan, zarf fiil, 4'te de fiilimsi var. Bir bakalım gezegenimizde diğer tüm canlılar gibi bizler de kalıcı değiliz. Burada bir fiilimsi yok. Yanıtımız A1.
Sıfat fiiller cümlede sıfat görevinde kullanılır. Sıfatlardan farklı olarak fiil kök ya da gövdelerine getirilen belirli eklerle türetilir ve fiil anlamı taşır. Örneğin düşük cümleler kullanan dili zayıf biri cümlesindeki düşük sözcüğü cümleler ismini nitelediği için sıfattır. Ancak düşen çocuğu yerden kaldırdı cümlesindeki düşen sözcüğü çocuğu ismini nitelediği ve fiil anlamını koruduğu için sıfat fiildir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır? Fiil kök ya da gövdesine an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş ekleri getirilerek sıfat fiil elde edilir. 4 numarada çünkü benim için yazmak dışında içimi rahatlatacak başka bir yol yoktu. Rahatlatacak, acak ekini görüyoruz. Nasıl yol? Rahatlatacak yol. İsmi niteliyor. Acak, ecek ekini almış ve rahatlamak fiil köküne, kök ve gövdesine gelmiştir. Dolayısıyla rahatlatacak sözcüğü sıfat fiildir. Cevabımız D4. Fiil kök veya gövdelerine belirli ekler getirilerek türetilen ve cümle içinde isim, sıfat, zarf gibi farklı görevlerde kullanılan sözcüklere fiilimsi denir. Bu dörtlükte numaralandırılmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Kaldırarak sözcüğü arak, erek zarf fiildir. Serpilmeye sözcüğü mema isim fiildir. Çevrilince sözcüğü ınca ince zarf fiildir. Bunlar fiil kök ve gövdesine bu ekler getirilerek fiilimsi olarak görevlendirilmiş. 3'e baktığımızda son yokuş noktasında diyor. Yokuş sözcüğünde ış iş ekini görüyoruz fakat burada ış iş eki olmasına rağmen yokuş sözcüğü kalıcı isim olduğu için fiilimsi özelliğini kaybetmiştir. Dolayısıyla cevabımız C3. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümlede zarf fiil cümleye zaman anlamı katmıştır. Birinci cümleye bakalım. Zarf fiili bulalım. Yazmaya başladığımda, dığımda, diğimde zarf fiildir. Ve ne zaman sorusuna cevap verdiği için zaman anlamı katmıştır. Doğru. B. İkinci cümlede zarf fiil kullanılmamıştır. İkiye bakalım. Girişimin bu koleksiyonun ilk kısa öyküsü olacaktı cümlesine zarf fiil yok, yani doğru. D. Dördüncü cümlede hem sıfat fiili hem de isim fiile yer verilmiştir. Dörde bakalım. İlk hikaye yazarken İkinci Dünya Savaşı sırasında sıradan bir Alman olmanın olma, mema, isim fiil ne demek olduğunu dık dik sıfat fiildir, yani hem sıfat fiili hem isim fiile yer verilmiştir. Doğru. C'ye bakalım. Üçüncü cümlede fiilimsinin üç türünün de örneği vardır diyor. Üçe bakalım. Öykülerimin hepsi büyümek, mekmak, isim fiil, genişlemek, mekmak, isim fiil, esnemek, mekmak, isim fiil. Üç tane fiilimsi var fakat üçü de isim fiil. Üç türü yok, sadece bir türü var. Yanıtımız C şıkkı.
Yeah.
Zarf fiiller fiil kök ya da gövdelerine getirilen belirli eklerle türetilir. Cümlede zarf görevinde kullanılır ve nasıl ya da ne zaman sorularına cevap verir. Bu cümlelerin hangilerinde altı çizili sözcük zarf fiil değildir? Bir numarada çalışmadan, meden, madan zarf fiildir. 2 numarada çıktığımda, dığımda, diğimde zarf fiildir. 3'e geldiğimizde küçük çocuk karınca kararınca kendisi de bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Kararınca sözcüğünü görüyoruz fakat ınca ince eki bizi yanıltmasın. Karar sözcüğüne gelmiş, yani isme gelmiş. Fiilimsilerin fiil kök ya da gövdelerine gelen eklerle olduğunu hatırlayalım. Yine 4'te de ken ekini görüyoruz fakat bu bizi yine aldatmasın çünkü güzel sözcüğüne gelmiş. Yani fiile gelmediği için bu da fiilimsi değildir. Cevabımız D, 3 ve 4. Sıfat fiiller cümlede genellikle sıfat görevinde kullanılır. Ancak niteledikleri isim düştüğünde onun yerine geçerek bir isim gibi kullanılarak adlaşır. Buna adlaşmış sıfat fiiller denir. Örneğin kapıma her gelen seni soruyor cümlesinde gelen sözcüğü adlaşmış bir sıfat fiildir. Çünkü gelen sözcüğünün nitelediği isim kişi, insan veya varlık cümleden düşmüştür. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde böyle bir kullanım vardır? Adlaşmış sıfat fiili bulacağız. C seçeneğinde sınavı kazananların listesine okulun sitesinden ulaşabilirsiniz. Sınavı kazanan an en sıfat fiil ekidir. Sınavı kazanan insanların listesine demek istiyor ya da öğrencilerin listesi, fakat kazanan sözcüğün nitelediği isim düşmüş, kazanan sözcüğü yalnız kalıp adlaşmış. Cevabımız C şıkkı. Sıfat fiil ekleri bazı durumlarda fiil çekim ekleriyle karıştırılabilir. Bu durumda sözcüğün cümle içindeki görevine bakılmalıdır. Eğer sözcük zaman anlamı taşıyorsa kip ekidir ve fiil çekim eki görevindedir. Sözcük kendisinden sonra gelen bir ismi niteliyorsa sıfat fiil ekidir ve cümlede fiilimsi görevindedir. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili sözcük cümlede fiilimsi görevinde kullanılmamıştır? Yeni bitmiş işi gelip bozdu. Nasıl iş? Yeni bitmiş iş sıfat fiil görevindedir. Solmuş bir yaprak gibi nasıl yaprak? Solmuş yaprak sıfat fiil görevindedir. Çatılmış kaşlarıyla nasıl kaş? Çatılmış kaş sıfat fiil görevindedir. B'ye bakalım. Binbir güçlükle kazanılmış bu vatan. Kazanılmış kelimesini görüyoruz. Buradaki mış sıfat fiil eki değildir çünkü vatan nitelemiyor. Vatan binbir güçlükle kazanılmış anlamında duyulan geçmiş zaman olarak kullanılmış zaman anlamı katmış sıfat fiil görevinde değil, çekimli fiil görevindedir. Cevabımız B şıkkı.
Fiilimsiler fiil kök ya da gövdelerine getirilen belirli eklerle türetilir. Bu sözcükler fiil anlamı taşımasına rağmen cümlede isim, sıfat ya da zarf görevinde kullanılır. Örneğin bu okulun 8. sınıfında okuyorum cümlesinde okuyorum sözcüğü fiil göreviyle, akşamları roman okumaya bayılıyorum cümlesinde okumaya sözcüğü ise fiilimsi göreviyle kullanılmıştır. Bu cümledeki altı çizili sözcükler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? B seçeneğinden başlayalım. 2 numaralı sözcük sıfat görevi taşıyan bir fiilimsidir. Hemen 2'ye bakalım. Tek başına kaldığı bir dağ evinde kaldığı dık dik. Nasıl dağ evi? Tek başına kaldığı dağ evi. Evet, sıfat görevinde bir fiilimsi. C 3 numaralı sözcük cümlede isim görevinde kullanılan bir fiilimsidir. Deneyimlerin yansıması olarak yansıma, mema isim fiildir, isim görevindedir, doğru. D 4 numaralı sözcük çekimli fiildir. Odaklanıyor, yor, şimdiki zaman, kipeki zaman anlamı taşıyor, yani çekimli fiildir. A'ya bakalım. 1 numaralı sözcük zarf görevinde kullanılmış bir fiilimsidir diyor. 1 numaralı sözcük boyunca. Inca inceyi görüyoruz fakat bu bizi aldatmasın. Çünkü fiilimsi olması için fiil kök ya da gövdesine bu eklerin gelmesi lazım. Boy sözcüğüne gelmiş, boy sözcüğü de fiil olmadığı için 1 numaralı sözcük fiil anlamı taşımıyor. Ince ince ekiyle de fiilimsi oluşturmamış. Doğru cevabımız A şıkkı. Sıfat fiiller isimleri niteleyerek sıfat tamlaması kurar. Sıfat fiilin nitelediği isim bazı kullanımlarda düşer ve sıfat fiil bir tamlama kurmaksızın kullanılabilir. Bu durumda sıfat fiil adlaşmış olur. Buna göre metinde numaralanmış sözcüklerden hangisi adlaşmış sıfat fiile örnek gösterilebilir? Alican Tuncer yönetmenliğinde çekilen canlı performans videoları, çekilen en an sıfat fiil, nasıl videolar, çekilen videolar sıfat görevindedir. Geçirdiği gün dık dik, nasıl gün geçirdiği gün sıfat görevinde, aldığı albüm, aldığı dık dik yine sıfat görevinde. Adlaşmış sıfat fiil arıyoruz. Albüme bakanlar hayranlıklarını gizleyemediler. Bakan, an, en sıfat fiil ekini görüyoruz. Albüme bakan kişiler ya da albüme bakan insanlar şeklinde tamlama olmalıydı. Fakat yanındaki insanlar ya da kişiler düştüğü için sıfat fiilinin nitelediği isim olmadığı için bakanlar sözcüğü adlaşmış sıfat fiil olmuştur. Cevabımız D4. Bazı sözcükler sıfat fiil eki aldığı halde kalıplaşarak bir varlığın, kavramın ismi olur. Bunlar fiilimsi olarak nitelendirilemez. Örneğin kimsede yakacak odun kalmadı cümlesindeki yakacak sözcüğü sıfat fiildir. Kış için evimize bir miktar yakacak aldık cümlesindeki yakacak sözcüğü ise odun kömür gibi ısı sağlamak amacıyla yakılan madde anlamını karşıladığı için isimdir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde sıfat fiil eki aldığı halde kalıplaşarak bir varlığı ya da kavramı karşılayan bir sözcük kullanılmıştır? Sıfat fiil eki A şıkkında gelecek sözcüğünde mevcut. Ecek, acak sıfat fiil ekidir. Cümleye bakalım. Gelecek artık eskisinden daha parlak gözüküyor. Buradaki gelecek İleride yaşanılacak zaman anlamında kalıplaşmış ve bir isim haline gelmiştir. Fakat gelecek günler şeklinde kullanılsaydı nasıl gün, gelecek gün sıfat fiil olurdu. Cevabımız A şıkkı. Bu metinde numaralandırılmış fiilimsilerden hangisi türü yönüyle diğerlerinden farklıdır? Duran, an sıfat fiil oldu, dık dik sıfat fiil, çıkmış, mış sıfat fiildir. Üfleyerek, erek, arak ise zarf fiildir. Diğerlerinden farklıdır. Cevabımız C3. Zarf fiiller fiillere getirilen belirli eklerle türetilen ve fiil anlamını koruduğu halde cümlede zarf görevinde kullanılan sözcüklerdir. Örneğin ağırlık çalıştıkça kaslar güçlenir cümlesinde çalıştıkça sözcüğü zarf görevinde kullanıldığı ve fiil anlamını koruduğu için zarf fiildir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde zarf fiil kullanılmamıştır? Bir numaraya bakalım. Artırıp, ıp, ip zarf fiildir. 3 numarada olarak, arak, erek zarf fiildir. Ve 4 numarada içtiğinizde, dığında, diğinde ekiyle zarf fiildir. 2 numarada bu konuda yapılan çalışmalar yeşil çay tüketen kişilerin kilo verme olasılıklarının daha da fazla olduğunu göstermiştir cümlesinde fiilimsiler var. An, en, tüketen en. Bunlar sıfat fiildir. Verme, me isim fiildir. Olduğunu dıktık yine sıfat fiildir fakat zarf fiil yok. Cevabımız B2. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? B seçeneğinden başlayalım. İkinci cümlede zarf fiile yer verilmiştir diyor. 2'ye bakalım. Bu sistem bir enfeksiyona yakalandığımızda bizim için çalışır. Yakalandığımızda, dığımızda ifadesi zarf fiildir. Doğru. C. Üçüncü cümlede isim fiil ve sıfat fiil kullanılmamıştır. 3'e bakalım. Bazen arızalanarak alerji ve otoimmün hastalıklar gibi hastalıklara neden olur. Burada arızalanarak, arak, erek zarf fiil var fakat isim ve sıfat fiil kullanılmamış, yani doğru. D. Dördüncü cümlede yalnızca isim fiil kullanılmıştır. 4'e bakalım. Yani bazı durumlarda bize karşı da çalışması mümkündür. Çalışma, mema, isim fiil. Başka bir fiilimiz yok. Yalnızca isim fiil kullanılmıştır. Doğru. A'da diyor ki birinci cümlede hem sıfat fiil hem zarf fiil kullanılmıştır. Bire bakalım. Bağışıklık sistemi vücudumuzun ayrılmaz bir parçasıdır ve bizi soğuk algınlığından kanser gibi daha ciddi hastalıklara kadar çeşitli rahatsızlıklardan korur. Burada ayrılmaz parça mezmaz, nasıl parça ayrılmaz parça sıfat fiildir. Sıfat fiil var fakat zarf fiil yok. Hem sıfat hem zarf fiil dediği için A yanlış oluyor. Cevabımız A şıkkı.
Yeah.